Erdem Bey merhabalar.
İyi akşamlar Gökhan Bey, iyi akşamlar Berat Bey.
İyi akşamlar Erdem Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Evet.
Biz şey dedik, acaba Erdem Bey numara farklı çıkınca tanımaz, açmaz falan öyle bir durum olur mu diye bir panikledik. Ama olmadı. Teşekkür ediyoruz size bunun için. Şimdi Atilla abi aldık senden önce abi yayına. Teknik tarafta dedik ki abi seni yormayalım.
Evet.
Teknik tarafta Erdem Egemen'i yoralım. Ondan sorularımızı sana yöneltmek isteriz.
Estağfurullah. Evet.
Öncelikle kısaca bize KAS'la alakalı sürecin kısa bir özetini yaparsan çok seviniriz abi. Bugün açıklanan karar neydi? Ne anlam ifade eder? Fenerbahçe bu sene kupalardan men edildiği zaman 2 yıllık cezasından bir senesi düşecek mi?
Evet.
Yoksa bu sene hiç olaya katılmıyor mu?
Şimdi şu var, şuradan başlamak lazım. CAS cezası Twitter'da da yazıyoruz. Şikeyi tescilliyor. Yani hakkın hukuksuz olarak elde edildiğini kanıtlıyor, ortaya koyuyor. Geriye dönülmez bir biçimde.
Evet.
Ama hak sahibine hakkını veren, dolayısıyla hukuki tanımı itibariyle icrai bir karar değil. Yani bunu yerel hukuktaki yansımasını biz şöyle göreceğiz. Müsabaka talimatı var biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu'nun.
Evet.
Onun 26. maddesinde şikenin tescili bozduğundan bahsediliyor. Dolayısıyla geniş bir yorumla şu anda aslında bir federasyon kararına gerek olmadan tescil bozuldu.
Evet.
Ama bizler yorumlayalım. Çünkü
Duyamadık size. Çok pardon. Erdem Bey, duyamadık size.
efendim,
Bir kesilme oldu, çok kısa bir 5 saniyelik.
evet, yani geniş bir yorumla aslında bu kararın verilmesi anında, yani KAS'ın bunu onaması anında tescil bozuldu denebilir. Ama sağlam yorumdan gidelim. Tescilin bozulmadığını söyleyelim. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeniden yargılamasıyla ve şikenin tespitiyle ve cezasının verilmesiyle tescil bozulacaktır. Fakat anlaşıldığı üzere tescilin bozulması hukuki bir karar. Yani hakkının verilmesi, hak edene hakkının verilmesi hukuki bir süreç değil, icrai bir süreç.
Evet.
Yönetim kurulu tekrar karar aldı durumunda. Dolayısıyla bu icrai süreçte 2 senedir gördüğümüz taktikler, zamana yayma, kamuoyunu yanlış bilgilendirme, bunlar devam edecek. İlk sinyallerini biz bugün gördük. Hemen Yaptık daha öncesinde. Fakat muhtemelen yarından itibaren biz CAS'ın aslında ne kadar haksız olduğunu, polis, savcı, hakim, UEFA, UEFA Temyiz Kurulu ve buna ek olarak CAS'ın cemaat tarafından sıkıştırıldığını ve muhtemelen İsviçre Federal Mahkemesi'nin bu kararı bozacağını ve ardından şike faillerinin yakında ne kadar büyük transferler yapacaklarını, bunları basınımızdan takip etmeye devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Bunlar tabii örgüt taktik.
Aynen.
Bu değil. Kasım 2012'de kesinleşmiş bir mahkeme kararı var. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasıyla ortaya konmuş. İtiraz edilmiş. Artık temyiz edilemeyen bir mahkeme kararı var. Diyor ki 2010-2011 sezonunda Türkiye Futbol Liglerinde, ne söylüyorum, şike yapmak amacıyla örgüt kurulmuştur. Dolayısıyla 3 Temmuz 2011'den itibaren tabii sezon 2011 sezonundan bunu başlatmak lazım ama resmi olarak 3 Temmuz 2011'den itibaren bu cepheye, şike yapanlara ve onlara yakın duran basının söylemlerini bu refleksle anlamamız ve buna göre değerlendirmemiz gerekiyor. Ne kadar ciddiye alındığında tabii insanların takdirine bırakıyoruz. Çünkü bu zamana kadar söylenen aşağı yukarı tüm bilgiler yanlış çıktı. Kamuoyu yönlendirmelerinin aslında hukuki gerekçelere değil, belirli borsaya yönelik finansal gerekçelere dayan.
Evet.
Şimdi spor disiplin yargılaması hep dedik ki hızlı olur. Biz 2 senedir söylemlerimiz değişmedi aslında. Çünkü kurallar sabit. Fakat sabit kurallar çevresinde değişen bir stratejiyle şike faillerinin söylemleri değişti. Sürekli yeni söylemler gündeme geldi. Bizim 2 senedir söylediklerimizden biri hep şuydu. Anayasa gereği spor disiplin yargılamaları hızlı olmalıdır dedik.
Evet.
Bunun mantığı herhalde bugün daha iyi anlaşıldı. Zira bugünkü tespitle 2011 sezonunda, 2010-2011 sezonunda şike yapan örgüt üyelerinin, suç örgütü üyelerinin 2 senedir Türk futbolunda çok ciddi makamlar işgal ettiği, bazı teknik direktörlerin hala takımlar yönettiği ortada.
Evet.
Dolayısıyla bizim 2 senedir devam eden ligimizin de ne kadar temiz olduğu bu da ortada. Marka değeri dendi. Marka değerinin ne ölçüde olduğu, olup olmadığı bu da konuşulabilir. Fakat sonuçta bize hukuki olarak Anayasanın gerekçesine yazılan spor disiplin yargılamaları hızlı olmalıdırın mantığı. Demek önemliymiş bu kural ki anayasanın gerekçesine yazılmış ve siz bunu ihlal ederek 2 senedir liginizi belirli faillere yönettirdiğinizde bu noktaya varıyorsunuz. Şimdi bu süreç içerisinde biraz önce Atilla abi de değindi. Menfaat elde eden sadece şikeyi yöneten ve şikeyi bulaşan örgüt üyeleri ve failler. Ne kazandılar? Mevcut konumlarını korudular. Suistimaller devam etti.
Evet.
6222 sayılı kanunu değiştirdiler. Dolayısıyla burada menfaat eden tek grup var. Menfaat elde eden tek grup var. Fakat bunun dışında Trabzonspor, diğer kulüpler, marka değeri, ülkenin saygınlığı, bilinirliği, itibarı, spor piyasası, sermaye piyasası tamamen zarar gördü. Trabzon'un zararları açık, ortada ve açıkçası bunların bir kısmı telafi edilemeyecek düzeyde. Çünkü Trabzon insanının güveni kayboldu her şeyden önce ve güven maddi zararlar gibi ödemekle hemen yerine gelecek, hemen telafi ve tedavi edilecek bir zarar değil. İleriye yönelik olarak Trabzon insanına güven kaybettirdi bu şikeyi savunan ve sistemleştiren yapı.
Evet.
Dolayısıyla bunları iyi düşünmek lazım, bunlardan ders almak lazım. Şimdi CAS kararından bahsettik. Bundan sonra adım ne olacak? İsviçre hukukunda tabii CAS kararının tabi olduğu bir prosedür var. Oraya tabi bir şekilde ilgili kulüp bu yola başvuracak.
Evet.
İptal isteyecekler. CAS kararının iptalini isteyecekler. İptalle beraber, aynı taleple beraber muhtemelen yürütmenin durdurulmasını isteyecekler.
Evet.
Yürütmenin durdurulabilmesi için haksız bir zarar riski bulunmalı ve bu zararın telafisi imkansız olmalı.
Evet.
Şimdi bu iki şartın beraber olması gerekiyor. Bu İsviçre Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 261. maddesinde yazan, açıkça yazan bir şart.
Evet.
Burada Fenerbahçe'nin taleplerinin kabul görmesi oldukça zor. Çünkü karar UEFA, UEFA Temyiz Komitesi ve CAS tarafından yani 3 aşamada incelenmiş, 3 elekten geçmiş ve verilmiş. Dolayısıyla haksız bir zarar riski var ama bunun haksız bir zarar riski olması lazım.
Evet.
Bunun haksızlığı konusunda mahkemeyi ikna etmek oldukça güç.
Buna nereden kanaat getirebiliriz? Bir örnek, bir veri dahi yeterlidir. Kasım 2012'de hadi diyelim Yargıtay onaması gerekiyor diyorlar. Tabii hukuki olarak tamamen temelsiz gerekçeler bunlar. Çünkü CAS veya UEFA mahkeme gerekçeleriyle, mahkeme kararıyla kesin hükümle bağlı değil. Delilleri değerlendirir.
Evet.
Bunu manipüle olarak söylüyorlar. Hadi bunu dikkate alalım. Fakat Kasım 2012'de verilen örgüte ilişkin sona ermiş tespit dahi bu iddiayı, yani yürütmenin durdurulmasına ilişkin haksız bir zarar riski olduğu iddiasını ortadan kaldırıyor. Çünkü burada değerlendirme yaparsak kendi açımızdan haklı bir karar var ve dolayısıyla haksız bir zarar riski olması mümkün değil. Şimdi ne dedik biz? Fenerbahçe Kulübü İsviçre Federal Mahkemesi'nden yürütmenin durdurulması artı iptal isteyecek.
Evet.
Yürütmenin durdurulmasına kadar zaten bu CAS kararı şu anda verildiği anda yürürlüğe girdi. Dolayısıyla herhangi bir yürütmenin durdurulması kararına kadar bu karar yürürlükte. Yaptığımız değerlendirmede ne dedik? Çok çok yüksek ihtimalle yürütmenin durdurulmasına İsviçre Federal Mahkemesi olumlu yaklaşmayacak. Ardından devamına geçilecek. İptal talebi değerlendirilecek. CAS kararının iptali talebi değerlendirilecek. Buna ilişkin de İsviçre yerel kanunlarında bir madde var. 5 sebebe dayanarak Fenerbahçe Kulübü CAS kararının iptalini isteyebiliyor. Bunların üçü olayın özellikleri itibariyle uygulanamaz nitelikte. Bunları söyleyelim. Nedir? Birincisi, tek hakem varsa bu tek hakem, hakem heyeti varsa heyet hukuka aykırı şekilde tespit edilmişse. Şimdi Fenerbahçe Kulübü'nün buna dayanarak bir iddiada bulunması güç. Çünkü Fenerbahçe Kulübü ve UEFA hakemlerin tespiti usulü konusunda karşılıklı olarak anlaştılar.
Evet.
Dolayısıyla birinci ihtimalden geçiyoruz. İki, tahkim heyeti kendisini haksız şekilde yetkili veya yetkisiz görmüşse, Fenerbahçe Kulübü buna dayanarak da pek yüksek ihtimalle iddialarını geliştiremez. Çünkü UEFA Disiplin Komitesi kararlarına karşı KAS'a başvurulması CAS usul kurallarına göre mümkün. Yani bu usul kuralı olarak CAS tarafından yayınlanmış ve taraflarca kabul edilmiş.
Evet.
Zaten Fenerbahçe Kulübü de bu kabul edilen kurallara dayanarak KAS'a başvurmuş. Dolayısıyla kabul ettiği kurallara dayanarak, kabul ettiği kuralları inkar ederek daha sonra yetkilisin veya yetkisinin iddiasında bulunamaz.
Evet.
İkinciyi de söyledik. Üçüncüye geçiyoruz. Tarafların eşitliği veya beyanda bulunma hakkına uyulmamışsa, Fenerbahçe Kulübü'nün buna dayanarak da başvurması oldukça güç. Çünkü zaten hızlı yargılamayı Fenerbahçe baştan kabul etti. Veya işte söylendiğine göre Fenerbahçe talep etti. Dolayısıyla üçüncü ihtimalde geçiyoruz. Son iki ihtimal, tahkim mahkemesi kendisinden talepte bulunmayan bir konu hakkında karar vermiş veya talep edilen konulardan biri hakkında karar vermemişse.
Evet.
Buna ilişkin elimizde bir veri yok. Çünkü UEFA ve CAS süreçleri muhtemelen ilgili kulübün, tabii muhtemelen demeyelim, bunun artık kararı ortaya çıktı. İlgili kulübün aleyhinde devam ettiği için bu konudaki hiçbir veriyi basınla paylaşmadılar. Daha önceleri biliyorsunuz olumlu yorumladık. Her şey gazetelerde çarşaf çarşaf yayınlanıyordu. Fakat bu süreçle ilgili hiçbir resmi evrak göremedik. Dolayısıyla buna ilişkin bir yorumda bulunmamız güç. Dördüncü ihtimalde geçtik. Beşinci ihtimale geldik. Karar kamu düzenine aykırıysa. İsviçre Federal Mahkemesi belirttiğimiz gibi ilk üç ihtimale ilişkin değerlendirmeyi zaten yapmayacak veya muhtemelen Fenerbahçe Kulübü bunları öne sürmeyecek. Dördüncü veya beşinci ihtimale ilişkin değerlendirme yapabilir.
Evet.
Fakat burada yine İsviçre Federal Mahkemesi'ni sınırlayan bir iki tane husus var. İlki, bu beş madde genişletilemiyor. Herhangi bir yorum yoluyla efendim burada yazmıyor ama bu karar şöyle şöyle hukuka aykırıdır vesairedir şeklinde yeni başvuru sebebi ekleyemiyorsunuz.
Evet.
Bir diğer sebep de İsviçre Federal Mahkemesi'ni kısıtlayan faktör de şu. Yine İsviçre yerel kanunlarına göre bunu açtık, teyit ettik, okuduk. Esastan inceleme yasağı var. Yani İsviçre Federal Mahkemesi kararın esasına girip şurada şike yoktur, burada vardır vesairedir şeklinde bir değerlendirme yapamaz. Sadece usulen karar hakkında sınırlı bir değerlendirme yapabilir. Haklı görürse iptal başvurusunu reddeder, haklı görürse kabul eder ve kasa bu kararı iade eder. Yeni karar veremez. Onu özellikle söyleyelim biraz önce çünkü İsviçre Federal Mahkemesi kararlarına tekrar baktım. İcrai bir karar veremiyor fakat kararı kasa geri gönderiyor. Bu başvuruyu haksız görürse o zaman da talebi reddeder. Dolayısıyla işin teknik ve birçok açıdan sıkıcı açıklaması bu şekilde. Fakat bizim yorumumuz tabii bu karar çok ince eleklerden geçti. Dolayısıyla burada yüksek ihtimalle bu kararın Federal Mahkeme tarafından reddedileceği yönünde.
Evet.
Bu aşamaya çok çok ehemmiyet vermeye de gerek yoktur. Çünkü CAS zaten kararını vermiş. Karar şu anda yürürlükte. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu Yargılamasını yenilemek durumunda, yenilemezse bunun sonuçlarına muhtemelen katlanacak. Şimdi burada iş şuna kilitlenecek. Türkiye Futbol Federasyonu'nun biliyorsunuz disiplin talimatına göre şike için sahaya yansıma kriteri var.
Evet.
Ve hatta şikeyi affetmek için çok işte hukuka aykırılık, delil gizleme, karar çarpıklık, yanlış. Ben süremiz kısıtlıysa burayı kısa kesebiliriz.
Yo yo yo, gayet devam edebilirsiniz.
Tamam. Dediğim gibi sahaya yansıma ölçütü var. Bu da yetmemiş. Suistimaller de eklenmiş. Fakat UEFA'nın böyle bir ölçütü yok. UEFA diyor ki maç sonuçlarını ve gidişatını etkileme ihtimali olan, yani etkilemesi muhtemel olan eylemleri ben cezalandırırım diyor. Şike içinde anlaşma yeterlidir diyor. Şimdi siz UEFA'nın mevzuatını dikkate almadan kendiniz yeni ve şikenin şartlarını daraltan yeni bir tanım getiremezsiniz.
Evet.
Bunu şike konusunda da getiremezsiniz, finansal kriterler konusunda da getiremezsiniz, ırkçılık konusunda da getiremezsiniz, diğer hassasiyet içeren ölçütler konusunda da getiremezsiniz. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu, efendim benim şike tanımım sahaya yansımayı içeriyor, sahaya yansımadıkça şikeden ceza vermem diyemez çünkü UEFA FIFA ölçütleri var.
Evet.
Bu da ek olarak Türkiye Futbol Federasyonu şunu da diyemez. Mevcut kriterlerime göre, yani sahaya yansıma kriterine göre ben tekrar yargıladım. Efendim yine ben suç bulamadım. Bunu da diyemez.
Evet. Bu çok önemliydi.
Üçüncüsü ben hadi talimatımı değiştiriyorum. Senin talimatına paralel hale getiriyorum. Senin talimatına paralel hale getirdikten sonra tekrar yargılama yapıyorum. Ama baktım, inceledim, yine suç yok diyemez. Derse bunun sonuçları ne olur? Tabii diyemez derken bizim federasyonumuzdan her türlü karar çıkabiliyor biliyorsunuz. Çünkü biz Türkiye'de futbolu ahlak ve hukuktan bağımsız bir alan haline getirmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Herhangi bir kural uygulanmasın diye.
Evet.
Dolayısıyla diyemez derken hukuk uygulanırsa diyemez. Ama tercih farklı olabilir. O zaman ne olur? O zaman iş UEFA ve FIFA'ya taşınır. UEFA burada kendini yetkili görürse, orada ince bir husus var, yeni disiplin talimatı hususu. Onun uygulanmasına, uygulanmanın zaman açısından ve konu açısından özelliğine, usul kuralları açısından işin özelliğine hiç girmiyorum.
Evet.
UEFA yetkili görürse diye geçiyorum. UEFA kendisi yetkili görürse, kendisini yetkili görürse ilgili kulübe cezayı verir.
Türkiye Futbol Federasyonu'na da ceza verir. UEFA yetkisiz gördü, iş FIFA'ya gitti. O zaman ne olur? İlgili kulüp, Türkiye Futbol Federasyonu artı kendi kıtasında bu kadar hassasiyet gerektiren ve FIFA'nın tüzüğündeki amaçlar bölümündeki bir suçla mücadele edemeyen UEFA'ya da ceza gelebilir.
Evet.
Dolayısıyla iş çok kritik. Bunun muhtemelen UEFA resmi bir taleple yeniden yargılanmasını gündeme getirecektir. Bunu hep beraber göreceğiz ilerleyen süreçte.
Evet. Erdem Bey, benim sormak istediğim sorular vardı fakat o kadar temiz ve güzel açıklamalar yaptınız ki sorularımın tamamını cover ettiniz. Berat, sana sormak isterim. Erdem Bey'e iletmek istediğim bir soru var mıdır özel olarak?
Benim aklıma gelen bir soru var. Müsaade edersen sorayım Erdem Bey'e soruyu.
Tabii buyur lütfen.
Şöyle bir sorum olacaktı Erdem Bey. Şimdi yeni yönetimin çok tırnak içinde dengesiz açıklamaları var. Hani çok agresif başladılar. Sonra uzun süre açıklama yapmadılar. CAS sürecinden sonra bizim herhangi bir girişimimiz olmayacak dediler. Bugün tekrardan bir açıklama yaptılar. Şöyle bir şey olmuş olma ihtimali sizce var mı? Hani siyasi kanattan, şu anda siyasi kanada da hükümet kanadına da yakınlar. Hani siyasi kanattan bekleyin. Son bir aşama olarak zaten Yargıtay kaldı. Orası da onasın ki Fenerbahçe camiasının gazını iyice alalım. Sonrasında zaten kupa size istemesek bile teslim edilir gibi bir telkin gelmiş olabilir mi sizce?
Tabii yani çok farklı değerlendirmeler yapılabilir. Ben süreç içerisinde hep kendimizi yasal, hukuki değerlendirmelerle sınırlı tuttuk. Burada nasıl yaklaşılacağı tabii çok farklı ihtimaller gündeme gelebilir ama burada şunu bilmek lazım. Biz ne diyoruz? Futbol alanında, spor alanında hukuk uygulansın. Bizim camia olarak, taraftar olarak talebimiz basit. Hepimizin.
Evet.
Dolayısıyla futbol alanında uygulanacak hukuk, futbol alanında görev yapan herkesi bağlıyor. Taraftar makamında, taraftar durumunda olanları da bağlıyor. Futbolcuları da bağlıyor, yöneticileri de bağlıyor. Yönetim makamında olanlara ilişkin Trabzonspor'un bir tüzüğü var. Dernek yapısına ilişkin dernekler kanunu var. Tabii kulüp yöneticileri aynı zamanda Trabzonspor'un borsa şirketinin de yöneticileri oluyorlar. Orada da bir SPK ve ticaret kanunu var. Dolayısıyla buradaki basiretli yönetici tanımına, basiretli tacir tanımına, düzeltiyorum, basiretli tacir tanımına uygun şekilde hareket etmek lazım. Ve Kulübe hak kaybettirecek veya hakkını geciktirecek aktif veya pasif işlemlerden ve açıklamalardan kaçınmak lazım. Burada dolayısıyla benim getirdiğim sübjektif bir kriter değil, kanunların, mevzuatın getirdiği objektif kriterler ortada. Sizin bir hakkınız varsa, örnek veriyorum, X şirketinin bir hakkı var ve orada duruyor. Tabii bunu öncelikle hukuken talep etmek lazım. İlgili makamlara başvurularda bulunmak lazım.
Evet.
Kulübümüzün 2 yıldan uzun süredir hizmet veren avukatı Nusret Bey bu konuda tabii kendisi mesleki açıdan üstadımız, yeterliliğini takdir etmek bana düşmez. Ama sadece birikimine büyük saygı duyuyorum. Bu konuda çoğu insandan çok çok fazla yeterliliği vardır. Nusret Bey'i acilen yetkilendirmek lazım. Kendisinden brief almak lazım. Konunun hukuki yönlerini kendisinden dinlemek ve ilgili tedbirleri almak lazım. Yani bu tamamen bir süreç yönetimi ve bunun uzmanları var kulübümüzde.
Evet.
Hukuki açıdan uzman da Nusret Bey'dir. Ve kendisine güvenip bu yolda yetkilendirerek devam etmek lazım.
Aynen. Berat, senin başka bir sorun var mıdır Erdem Bey'e?
Yok, programa katıldığınız için çok teşekkür ederim Erdem Bey, şahsım adına ve dinleyen arkadaşlar adına soruma verdiğiniz cevap için ayrıca teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Erdem Bey,
Ben teşekkür ediyorum. 2 senedir emek veren sizlere, diğer tüm taraftar gruplarına, mail atanlara, susmadan hakkımızı sürekli dile getirenlere, doğrunun yanında olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
onların da size bir teşekkürü var Erdem Bey. Bunu paylaşmam lazım. Muhalif Niki ile bizim forumlarımızda yazan bir abimiz var. Kendisi diyor ki Erdem Bey gibi Trabzonsporlu bir değere sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Evet.
Çok teknik ve konusuna hakim açıklamaları var. Teşekkürler demiş. Buradan şuna bağlamak isterim. Geçtiğimiz dönemlerde sizin ne yazık ki Fenerbahçe camiasından yaptıkları garip haberler dolayısıyla yaşadığınız sıkıntılar oldu. Bunlarla alakalı olarak şimdi az önce çok net açıklamalar yaptınız. Biz arkadaşlarımıza bu açıklamaların ses kaydı olan kısmını kestirip internet ortamında paylaşmak isteriz. Hem üyelerimizle hem diğer Trabzonsporlarla. Bu konuda bir sıkıntı olur mu sizin için?
Evet. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Yani iltifat içeren sözler hak etmiyoruz. Çok teşekkür ederim yine de. Sadece hepimiz taraftar olarak üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Çünkü biz bir kulübü sevdiğimizi söylüyoruz. Sevmek de çalışmayı içeriyor.
Diğer açıklamanıza ilişkin şunu söyleyebilirim. Şimdi şike ahlaksızlık, biz diyoruz ki ahlaksızlık olmasın.
Evet.
Bu bizi de içeriyor. Buna dikkat etmek lazım.
Aynen.
Bu bizi de içeriyor. Yalan söylememeyi içeriyor.
Aynen.
Kendimize, birbirimize iftira atmamayı içeriyor. Biz ahlakı savunacaksak her şart altında ve herkes için savunmalıyız. Tutarlılık bunu gerektiriyor. Kimse de açıkçası kimseyi üzemez, yoramaz. Çünkü herkesin yaptığı yanlış bir gün önüne gelir. Ve her insan vicdanıyla hesaplaşır. Yanlışların insanların önüne geldiğini bugün bir örneğini gördük.
Evet.
İlerleyen zamanlarda da başka şeyleri görürüz.
Evet.
Hayırlısı olsun, bunlardan ders çıkarmak önemlidir.
Kesinlikle. Bizi kırmadınız. İşlerinizin yoğunluğunu biliyoruz. Bu yoğunluğa rağmen bize gayet açıklayıcı bilgiler verdiniz. Size çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum.
Ve teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum size.
Çok teşekkürler. İyi geceler.
İyi akşamlar, iyi geceler.
Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.